Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda size Hearts of Iron 4'te oluşan kurucunun oyun sürümü farklı hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hatayı alma sebebimiz, biriniz belki beta'da falan kullanıyor olabilirsiniz. Onun için öncelikle betalarınızın hepsinin aynı mı ona bakacağız. Steam'e geliyorsunuz, yani oyuna girecek arkadaşlarınız hepsi Steam'e gelecek, kütüphaneye basacak arkadaşlar. Buradan Hearts of Iron'ı bulacak. Bu şekilde buluyoruz ve saatlik özellikler diyoruz. Sol taraftan arkadaşlar geliyorsunuz betalar kısmına ve herkes de, yani oyun oynayacağınız herkes de katılmak istediğiniz beta hiçbirinde olacak arkadaşlar veya hangisini oynuyorsanız hepsinde bütün oyunu oynayacak arkadaşların hepsinde aynısı olması lazım. Dediğim gibi yani siz eğer eskilerde oynamıyorsanız zaten sıkıntı yok. Hepsinizde hiçbiri olacak ama farklı betalarda oynayan arkadaşlarınız varsa böyle hata almanız normal. Yani herkes aynısında olacak. Yani büyük ihtimalle hepiniz hiçbiri olması lazım. Eğer mod kullanıyorsanız zaten hepinizde aynı modlar vesaire yüklü olması lazım. Modlardan da böyle bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Ondan sonra geleceksiniz arkadaşlar. Eğer bu sorunuzu çözmediyse ve bundan emin olduğunuz, hepiniz aynı beta ile giriyorsunuz. Yerel dosyalardan oyun dosyalarının bütününü doğrulayın arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan oyuna girmeye çalışın. Bakalım sorununuz düzelecek mi? Eğer sorun düzelmiyorsa Hearts of Iron'ı kaldırıp tekrardan yüklemekten başka bir çaremiz kalmıyor arkadaşlar. Bunların hepsinden çıkacağız. Önce kaldırmadan önce geleceksiniz arkadaşlar bilgisayarıma. Buradan belgelerime giriyoruz ve Paradox'un içine gireceğiz. Paradox'u bulduğunuz içine giriyorsunuz ve buradan hoi 4'ü kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra ne yapacaksınız? Steam'e geleceğiz. Bu arada belgelerimden kaldırmadan önce eğer mod falan yüklüyse Hearts of Iron'ı onlardan falan da çıkın. Bütün aboneliklerinizi falan iptal edin arkadaşlar. Yani mod falan da yüklü olmasın. Tekrardan kütüphaneye gelip buradan Hearts of Iron 4'e sağ tık yapıp yönet diyeceğiz ve kaldır diyeceğiz arkadaşlar. Ve sonradan temiz bir şekilde, sıfır bir şekilde, yani modsuz vesaire kuracağız arkadaşlar ve sorunuz çözülecek. Bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.